Tek smoke oynayabilirsin pistolde abi. Adamlar A short koşuyorsa net patlatma atarsanız direkt ölüyorlar bu arada.
Bir şey diyeceğim. TP için ne tutayım mı sence? Şey, bombot alayım mı? Yarım armor mu oynayayım?
Tutabilirsin. Direkt buraya tip şey at. Gel gel.
Bombotla gelirim. Tamam okey.
Ayça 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 trap hadi uyuma. Ayça. Belok var.
Hamamda da bir tane duydum.
TP atabiliriz, ister misin?
Hookah'ya smoke gelin.
Sis atıyorum.
Hookah girdi.
Attım longa. Hookah'ya da attım.
Sis atıyorum.
Hookah alacağım. Körüm. Giriyorlar.
Evet.
Girdi site.
Nerede?
Side Kabi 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 full HP.
Hah. Öyle.
130.
Helal.
Vuramadım.
Bir can var.
Helal.
Allah! Tamam.
Ulan Uko.
Çok korktum ya. Deep dedik, ölmeyecek sandım
Aldık bunu.
Helal takım.
çocuk.
Çok iyisin be sen.
Dead.
Çok iyi lan.
Kamera attı. Long var.
Hamama beş geldi.
Tamam sıkıntı yok. Öldü.
Helal Göksel.
Kırıyorlar duvarı. Hamamda.
Açılacağım ben buradan Ayça.
Kırsınlar, geri gel Ege, buraya gel.
Burası.
Bak ping
Geliyorum abi.
Burası.
attım sana. One way atıyorum short'a Berkan.
Evet kırıyor. Bıçakla kırıyor.
Gizlice bakmak yok.
Kalabalıklar A'dalar.
Kırdı.
Shower'a da attım smoke'umu.
Gizlice bakmak yok.
Tamam.
Tutuyorum Berkan sana hala.
Ben de tutuyorum. Bir tane bombot atıp info alayım mı diyeceğim de bombot.
Al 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 al.
Orba alıyor. Orba alıyor hamamda.
Yok yok, bombotum yok.
Beni gör.
Smoke bitti.
Şimdi bakacağım.
15 saniye. Smoke yok.
Hookah gelir Ayça ben döndüm.
Burası yok kanka.
Açılıyorum.
Long olabilir.
Hookah'da trap'im var.
Helal.
Öldü bir arka.
Çok iyi be.
Bir shower.
Geldim shower'a yardıma.
Öldü.
Attım.
Çok iyi.
Gençleştim resmen.
Smoke geldi. İsteyen var mı?
Lazım değil abi.
Burası hala göstermiyor.
Bence var ha.
Bana da öyle geliyor da göstermiyor.
Benim
Önümde o da.
Nice oğlum.
Güzel.
Önümde.
O da orada, o da orada.
Nice.
Helal Saydam be oğlum.
Helal baba, ne yapıyorsun ya?
Helal takım helal.
Saydam bunlar mağarada mı oynayacakmış bütün oyunu ya?
Mağaradan çıkarmıyorlar ama.
Abi disleşmeler başladı. Ne oluyor?
Baba daha adam görmedim ya.
Fatih abi bana şuraya smoke lazım.
Hadi.
Nereye?
Smoke lazım şuraya. Orb alacağım. B long agresif.
Deep istiyorsun. Deep. Okey.
Evet Ayça sen de kameranı hookah'ya at. Agresif info al. Bir bakalım burası kaç kişi diye.
Koşuyorum, yetişebilirsem atacağım.
Oğlum ben...
Orb alırsa multi geliyor.
Bonusu alırsak efsane olur bu arada.
Berkan plante atarız, neydini harcama.
Hadi.
Olur olur. Right click bekletirim.
Tamam. Biraz A'da pasif kalın istiyorsanız ultimle destek vereceğim.
Pasifim.
Sis atıyorum.
Yok. Beğeni yok.
Üç kere bir tane.
Tamam B yok. A tarafı A tarafı.
ASS flash 1.
A tarafılar bak info aldık. Ayça sen kal arada kameranı aç ben de döneyim ulti atacağım.
Tamam.
Ayça geç söyle uzay ulti atacağım.
One way veriyorum short'a Berkan.
Gizlice bakmak yok.
Short'ta attım bir tane shoulder da göremedim. Bir tane daha attım. Var. İki bakıyor
A short
At nade'ini tut
kanka.
ulti vereceğim.
gel. Gel nade tut.
Bana buz attı.
Gel nade tut gel Berkan.
Geldim.
Ben de bir tane atıyorum.
Hookah var.
Geliyor, dur.
Öldü bir.
Hookah'nın önü.
Nice.
Çok iyi.
Hookah'yı smoke'larım.
B'ye dönüş yaptım. Hookah var diyor.
İstiyor musun?
Hookah'ya bir smoke gelsene.
Sage'leri yok. Döndüm ben de.
Hookah'ya girmedi daha.
Attım attım.
Tamam ben döndüm.
Olur olur, sıkıntı yok. Side'ı alalım.
Cross koyacağım Uka'ya ben.
Hookah içi var.
Nade atayım ister misin lan?
Bana smoke geldi.
Smoke attı abi adam.
B oyun. Long girer. Trap'im yok.
Öldü bir. İki öldü. Oy.
O da öldü.
O da hookah'da.
O da o kadar.
Hookah'da hala. Hala hookah'da. Girişinde solda.
Açma açma açma.
Aa, özür dilerim.
140 vurdum bir canım var. 140.
Gördün. Helal Berkan.
Helal takım be. Helal musunuz be.
Aa.
Beraber sağma cross koyar mısınız? Şunun üstüne seçil at Ube.
Tutarım kanka, tutarım.
Fatih abi sen de altına gel uzayın.
Ne?
Geldim.
Şunun üstüne seçil at Ube. Ha geç oldu.
Oğlum çok zorlanıyorum trap atarken.
Diyor.
Tamam.
Kurt attı.
Görüş sağlıyorum.
Döndüm döndüm döndüm.
Çıktık mı? Deep smoke verdim.
Tane smoke attım.
Gelemezler.
Tamam kalabalık görler.
Bana heal koydum abi.
Geri çıkın geri çıkın ekolar. Fazla yakın ölmeyin.
Heal'ım yok benim. Fatih abi yaptım.
Tamam Fatih abi ve Uzay beraber B'ye gider misin? Ege'yle beni bırak. Gideriz.
B gerek yok şu an. B boş.
Dönecekler ama flash'ı
Tamam CT'de kalın gerekirse short'a AP ile cross
Benim
verdik ya.
koyuyorum ben.
Şimdi gelecekler.
nade'im yok ha, ona göre oynuyorsun oyunu.
Tamam.
Tamam short'a crossluyum.
Full cross kalın.
Bir smoke var.
Smoke'lar az bu arada. İkisini harcamıştı.
Berkan çık side üstüne.
Fatih long alalım mı lan?
Long'a ben kalacağım.
Long full boş. Şuraya kadar
Tamam. Çık
Long'a
görüyorum, boş.
side üstüne.
kameran var mı? Okey.
Tamam iki tarafa dönecek yerde kalın.
Sen sadece long'u izle Ayça. Altındayım Berkan.
Çok iyi pozisyonun. Çok, tamam. Süperiz.
Trap de var orada.
A short var, cage attı. Cage açtı.
Long'u hiç bırakma Ayça.
A short var.
Short'a one way atıyorum.
Baktım.
Sis atıyorum.
Attım.
Abi atma, AP ile bakıyordum neyse.
İki kişi oldu.
Aa sorry. Giriyor giriyor short.
Giriyorlar.
Giriyorlar.
Ok attım Ege, vur smoke'tan.
Abi.
Kuruyor.
Lamba girdi, lamba girdi.
İşaretledim adamı.
Bomba dostum yolda.
Canı az birinin.
Kıralım şu bolu arkadaşlar.
Sage canı az.
Pardon.
Lamba var, lambayı alalım beraber. Şey var mı skill lamp?
Oo.
Lambaya shower shower shower.
Hako gel.
Ayça niye bıraktın orayı?
Öldü.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Shower'da biri.
Sıfır mermim var ya.
Shower'da.
Slow shower.
Oo. Yükselmiş vurdu beni.
Bol arkasında.
Şöyle basabiliyor musun bombaya?
Bastım da. Nade yemedi benden.
Helal.
Sana çözmen için attım. Yarılardım lan. Enti.
Önte.
Yok yok yani sen de alamazdın, süre yok.
NT. Bizi A'ya göndermem, B'ye gitmememiz lazımdı ya.
Ya işte biraz geri kalın dedim ben size,
Evet.
Onu da
gelin
Gerek yok.
geçtim.
diyecektim de.
Ben smoke atacaktım shower'a. Ayça girdi
Sıkıntı yok,
Sayılar nasıl
diye
sıkıntı yok.
isterse de.
bıraktım. Gir orada
AP istiyor musun lan?
Tamam hiç sıkıntı değil.
Atabilirim.
kalsana kız.
Olur.
Girdim baktım yoktu. Duvarı kırayım
Tamam hiç
Ya bana
dedim ya.
sıkıntı değil. Bak kötüler, biz daha iyiyiz.
çıkman lazım yavrum. Ha güzel vurdum.
Kamera atayım mı yine?
Olur olur. Ayça ama oradan ben neyse.
Direkt uzağa atayım diye. Ya
A ses yok
Sis
var.
short hiç.
atıyorum.
Ölme Ayça. Drone açacağım.
Alan kapatalım mı? Tutuyorlar mıdır sence?
Hookah geldi galiba.
Kötü ulti yaptım. Ayça teksin.
Bir hookah, iki hookah, özür dilerim, iki hookah.
Luka var.
Atıyorum TP.
Öldü bir.
Geliyorum ben de arkadan.
Bir hookah daha.
Ay long geldi, long geldi, long yakın.
Bakıyorum ışık istiyor da Fatih. Ulan ya.
Ben öldüm, ben öldüm zaten.
Geliyor geliyor.
Long var. Gidiyor. Backside biri. NT.
NT.
40.
NT NT.
NT.
Ayça bir daha sana güvenir.
Yuko yanıyor ya. Yuko yanıyor. Yuko'yu tutmaz.
Nasıl bir bay yapalım abi?
Site'de oturmayalım bu kadar fazla.
Nasıl
Yarım alın abi diğer
Buy yapmayalım bu el
yakalanmadı kimse o trap'e?
çekebilecek kadar.
aynen. Yarım çekin de.
Bende şey var. Outlaw var.
Tamam okey.
Alabiliriz eli. Bak B'de alırlar. Ayça gene trap'ini bırakıp Oko longa kamera. Ben de A'dayım. Risk alalım. 4 A kalalım.
Yüksel. Peek atmaktan çekinme B'de.
Bak Hook'a gelirlerse patlatmanı atıyorsun
Biliyorum ölüyken atmayı da uyuz oldum ya.
Yüksel diyorum saydan.
Fatih abi. Tamam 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 sıkıntı yok. Patlatma net atıyorsunuz, TP'ye giriyoruz eğer B'ye gelirlerse. A short varsa izin verin bana.
Ha dene.
Duvar kırılıyor hamamda. İki kişi.
Hamama doğru yürüdüm ben.
Shower var.
Elimde shotgun var.
140 vurdum JT.
Gizlice bakmak
Nice oğlum.
Bir almaya gitti.
yok.
Heal'ları var ama. Hı.
Evet, iki tane yıldız var.
Köpeği kırabilir misin?
Ben direkt B'ye dönüyorum.
Buradan geliyor. Ege.
B boş şu an. B boş, B dönme.
Kırdım kırdım.
Hook'a gelmeyi seviyorlar
Oynamıyor.
Orb basıyor.
ya.
Gizlice bakmak yok.
Short'u alabilirsiniz. Ben burayı alırım ya.
Smoke'um yok 10 saniye.
Hookah var.
Hookah trap'ini kırdı. TP silahmaya hazır olun. Bak B de var. B muhtemelen.
Long da var bir tane.
Hookah smoke lazım abi.
Evet. Atıyoruz TP'ye.
Bomba!
Yok yok.
Atmadım.
Sis atıyorum.
Hookah'nın içinde long da yakın gelmiş.
Atalım mı? Gel atalım ya Fatih'e.
Atın bence, atın.
Onlar TP attı.
Aa, biri TP at.
Aa, TP TP. 2 TP.
3 TP.
Cross'tur bize.
Bu nasıl oluyor?
Ben 3 duydum.
Biri önünde Berkan biri. Doğmadım. Ekoyuz.
Bu da bunun içinde bekliyor. Sumo B Sumo'nun içinde.
CT yakın biri. Patladı, çıkacak buradan. NT.
4 short emin misin bu arada?
4
Ultileri falan
Nereden gideyim?
short, evet.
var.
Tamam 4 short eminim. Sıkıntı yok.
Tamam.
Yavaş yürüyeceğiz. Sen tek gidip ölmendense Fatih abi önden gitsin. Ölürse ulti basar. Ben sağlı sola açılıyorum.
Tamam, ciddi.
Soldan sağa açılacağım.
Sadece kill alayım. Aynen.
Sağa cross'um.
O kamera biriniz kırsın.
Sis atıyorum.
Kırarım ben.
Açıl B'ye doğru. Yürü B'ye doğru istiyorsanız oradan.
Long var.
Ben bir drone açacağım TP'ye.
Bomba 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 bomba.
Süper.
Bir shower. Bir shower daha öldü.
İkiler. İki tane, iki tane orada. İkisi de son, ikisi burada.
Çok iyi. Çok iyi be.
O da orada.
Helal.
Helal.
Nice.
Koşun direkt, ben dip ok atacağım ileriye.
Gizlice bakmak yok.
Koş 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 koş.
Ay göremiyorum hamama. Yanlış kamera attım. Flash geldi short'a.
Kötü ok. Tamam, kötü TP gelin abi. TP gelin, drone açayım size. Oo.
Doğdum, beni koruyacak var mı?
Var. Hamam var.
Ama TP attım, gel. 3 tane, 3 tane.
Hı.
Yakala.
Oo, direkt buraya bakıyor.
İzini buldum.
Ay. Random öldüm ben ya.
Adam kaçtı amına. Şurada öleyim de size smoke atarım.
Kötü oldu ya. Çok kalabalıklardı burada. Dönüyorlar.
B'ye mi dönüyorlar?
B'ye B'ye B B.
Beyze biri şurada.
Gelmiş bile. Evet, City yürüyor.
Göksel senden iyi acellik yapıyor abi. O yüzden o konuşuyor zaten, ben konuşmuyorum. Dur.
Sis atıyorum.
<laughs>
Ne oluyor?
Ya abi.
Senin gibi değil mi Göksel?
Korkutma oğlum insanları ya.
Ya Fatih abi mouse'u verirken sıktım yanlışlıkla.
<laughs>
Ben bu ele op oynayacağım bu arada. Fatih utility kırman lazım.
Gizlice bakmak yok.
TP'ye drone sokacağım.
Sumon soluna cross'un Fatih.
Döndüm.
Geliyor, tut.
Çıktım, vurursun şimdi.
Hook'a gelmeyi seviyorlar. Hook'a içerisinde oynayacağım. Kamerayı aç kapı yap arada.
Önünü görmedim.
Sen de
Belki tamam.
Tamam.
Berkan, kamerayı da kırdım.
Abi heal atayım mı sana? At abi.
Pikleyebilirsin. Kırdılar mı Ege burayı?
Yok abi. Heal atayım mı sana?
Yo yo, iyiyim, atma.
Tamam.
Aç kapı yapmaya devam eder misin? Aşağı zaten trap'im var long'da.
Kırdı.
Bunlar short'ta hebele hübele yapıyor ya Berkan.
Açılacağım ben buradan.
Bakmıyor ki, pik almıyor da ya.
Alacaklar ama. Alıyor şu an.
Alacak mı diyor?
Alıyor. Köpek geldi.
Geldi.
Long'a döndü. Cypher long'a döndü.
Duvar gitti. Tamam'a bakıyorum ben.
Gençleştim resmen.
Spike short.
Nice.
Hamamı smokladım Ege.
Sis atıyorum.
Dikkat et ama yine de.
Tamam. Bakıyorum.
Benim pozisyonu görün.
Çok iyisin kanka da.
Long yakın.
Smoklamıyorum o yüzden.
Bekle.
Long giriyor.
B girdi bak bir tane galiba.
Önümde biri, önümde biri.
Tamam, Spike alıp senden gidecek.
O da burada.
Spike değil mi o?
Tight olabilir biri. Göremiyorum.
120 vurdum. Bir canı var. Bir canı var sonuncusunun.
Nice.
Ulan vuramadım.
Tamam. 2 A'sınız 2 B'yiz. Çok sıkıntı yok.
Spike'ı mı vurdun Göksel?
Lan Yuko. Evet, bir canı var abi. Oradaydı bak. Helal. Bu kadar ya.
Nice.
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 Bana info verin abi. Ulti atayım oraya. Fatih abi sen de patlatma atarsın, tek
Tamam kanka.
Tamam.
atarım adamlara.
Bizde burası ya.
Asmok
Sis atıyorum.
A hızlı, A hızlı, attım patlatma.
geldi, hızlı ultiliyorum short'u.
Koşturanım gene.
Bir slow attım.
Girdi A.
Fake olabilir. Fake olabilir.
Nice oğlum.
Eğlenme sırası bende.
80 vurdum jet'e, girerler.
Gençleştim resmen.
Ultim var, çok sıkıntı yok.
Kill vermeyin adam ölecek yere.
Plant attırmam.
Hamama bakıyorum ben.
Clove'a kill vermeyin. Ölecek yere.
Lamba girdi, lamba girdi Berkan.
Gizlice bakmak yok.
Bana koşmaz herhalde ya.
Öldü bir daha.
Lambayı alalım Berkan.
Çok iyi.
AWP'm var yavrum benim.
Ya attığı smoke'a bak ya.
Default da biri. Pikleyebilirsin.
Aldım. Ülkeyi şey site kurma yerinde.
Helal Ege. Helal.
Çok iyi be. Çok iyi.
Çok iyisin takım be. Hadi takım be. Sonba'da daha iyi oynayacağız saldırıda.
Long'u buradan da alabilirsin istersen, yukarıdan da sen biliyorsun. Nasıl istiyorsan öyle yap.
Onu bilemedim.
Gizlice bakmak yok.
Okey. Full bak ama.
Bastım abi seç biraz.
Bakıyorum bakıyorum.
Geliyor, tut.
Geçemez.
Döndüm abi Fatih abi ben.
Var.
Bir tane A long var.
Cypher.
B long
Cypher
Orbalıyor.
pardon.
long'da.
Shower'da orbalıyor.
Ben alacağım long'unu.
Duvarı kırıyorlar.
Shower. Evet Shower var.
Sis atıyorum.
Bakıyorum ben oraya.
Shower geriden kuruyor bayağı. Şuradan falan kuruyor biri.
Bana bakabileceği pozisyonda söylesen yeterli olur, okey mi? Ayça.
Fatih abi yanındayım, kontağını tıklarım.
Değiştirsek mi pozisyonları?
Bence değiştirmeye gerek yok. Biraz yakından da alabilirsin ya.
Tamam.
Çok sıkıntı yok.
Sis atıyorum.
Hop.
Orada mı?
Kamera. Evet 2 2 2 bakmıyorum.
Hop.
Long geldi. Ya, hook'a geldi. 2 long, bir
Hook'a girebiliriz Fatih
Evet.
hook'a sanırım.
abi.
Burası 3.
Drone.
Smoke'un içinde. Helal.
Orb alıyor. Smoke geldi B'ye.
TP'ye drone soktum.
B yardım lazım.
Ben gidiyorum B'ye.
Girdi.
Buradan Huka'yı şey yapabiliyor muyum?
Geldim dayan. Oh.
Çekilin yolumdan.
Yakın sağ hızlı girdi.
Ya Hayır, gol başladı.
Side 2.
İki hooka'lar.
Nice.
Elbow dikkat.
Lan oğlum 137 yedi.
Enti, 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 enti.
Enti. İyisin Egem.
Abi.
Ente.
Bak orb almak isteyecekler Sky'ı muhtemelen.
Başlıyoruz. Zarları alayım.
Evet.
Burayı alırlar ya alacaklarsa. Fatih buraya oynarız bro.
Tamam gel. Diyelim.
Tamam ben short'a bakıyorum o zaman.
Sen operatör müsün?
Yürüyelim mi ufak ufak?
Bu arkası var. Gördü beni.
Beni görmedi. Berkan pustum ben.
Okey okey.
İki kişi geliyorlar.
Ben sana bait atıyorum.
İki kişi geliyorlar.
A muhtemelen bu el bu arada.
Operatör seni bilmiyor. Shoulder'da burada.
Ay sen dönebilirsin kamerada kalıp. A tarafında kamerada kal benim için.
Nasıl bilmiyor. 120 vurdum. 3 tane şey var.
Evet.
Shower Ege.
Helal sana. Alıyoruz ele.
Kaçtım. Birer shower.
Al,
Biri yok girdi.
Ege sağındalar. Sağındalar Ege.
Geldi sağında bir tane.
Oraya bakma.
Ay burada.
Soluna bakma da. Sağında hepsi.
Tamam abi.
smoke attı bana bakamıyorum.
Helal.
Altında adam side'da.
Nice oğlum.
Side'da. İşaretleyeceğim onu ölme.
Biri side, biri short.
Ah lan.
Aa 80 80 kilo.
Öldü.
Evet.
Bir canım var herhalde ölmedi.
Öldü. TP atıyorlar Göksel.
İpi attı.
TP attı. Clove atmadı.
Diğeri bir can. Kula bir can.
Onun bir canı var Clove'un.
Tamam.
Evet.
Kuruyor.
Kuruyor.
O sen de TP at.
Helal.
Çok iyi be kız.
Nereye atabilirim ki smoke? Hiçbir yere.
Görebildin mi kameradan?
Seni hayır göremedim. Nice
Gel.
Helal sana be.
çok iyisin.
Sen nesin lan Saydam helal?
Bu abi.
Şuraya bir tane trap at hemen Ayça. Daha sonra shower'a dön. Biz 4 kişi B noktayız uzay. Şey yapacağız.
Abi ben ne alayım
BSS yapıp TP gireceğiz.
Okey.
abi? Duvar istiyor musunuz?
Armor al, duvar al Ege.
Wall armor.
Armor duvar.
Tamam.
B long gelin abi kalabalık.
Tamam.
Sen beni yavaş mı tutmak istiyorsun burada?
Abi bir saniye.
Direkt alayım mı lambayı?
Hayır hayır shower, longa alıyoruz, longa alıyoruz. Longa gel. Biz buradan longa alıp döneceğiz uzay.
Abi bir pause alabilir miyiz?
Ben de mi seninle geleyim?
Evet.
Ege, Fatih abi TP gireceğiz unutmayın.
Tamam kardeşim.
Tamam abi.
Hadi go.
Fight atacağız. Fight'ı kazanırsak bir de daha iyi olacak.
Evet. Döneceğiz sonra A short'tan gireceğiz bu arada.
İleriyi tarıyorum.
Hayır hiç yapma abi. Yavaş yavaş short'a dön. Yavaş yavaş short'a.
Duvar attı hamama. Hamam ben duvarlıyım şu an.
Tamam güzel. Gelin abi gel gel gel. Hiçbir şey yapmayın gelin.
Geliyorum abi geliyorum.
Ben A short'tayım.
Ege böyle wall atacak tamam mı? Şöyle wall atacak Ege yatay site'a. Fatih abi smoke'ları düşüyorsun lambayı alıyoruz biz de.
Ben bekleyeyim mi duvarı?
Tamam sen bekle sadece Ayça. Bekle sadece.
Tamam.
10 saniye okum geliyor Uzay. Sekur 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 sekur.
Beni sayda mı istiyorsun lambaya mı?
Ben şöyle kuruyorum duvarı.
Çabuk söyle.
Lambaya gireceksin lambaya lambaya.
Hazır smoke'lar.
Hazır o lamba da adam zaten. Bekle abi. Bir saniye. Sakin. Go go go.
Beni gördü bu arada.
Sesleri salıyor.
Go lambayı alıyoruz go. Trap olabilir yakın dikkat.
Çanta yolda.
Çok iyisin, bir tane daha. Vur şunu, vur vur. Shower'da.
Burası.
Çok iyi.
Heal var mı? Süpersin lan. Plant alalım.
Pushlamayın, satmayın abi. Bol atalım.
Attım.
Burası.
Burada burada burada.
Burası. Çanta yolda.
Wall'da şey olmuş olabilir. Özür diliyorum.
Lamba girer, lamba girer.
Sıkıntı yok.
Başka?
Helal. Helal
Helal.
Nice.
takım.
Abi.
Helal Bozay sana be.
Wall var ya Ege,
Nice.
Abi bu.
benim götü kurtardı, götü Ege.
Let's go, let's go. Helal, haydi.
Koşacağız, adamları unut. Bak gel. Baskıyı hissettir adamları, tamam mı? Sakın W bırakmıyorsun abi. Adamların bizi boş şey yapacak utility yok. Ayça sen de geliyorsun.
Abi ben Spectre'e bariyer alıyorum.
Tamam, sevim atayım.
Tamam evet.
Smoke düşeyim mi önümüze? Göksel smoke'a girelim.
Bak abi hayır, smoke'ları böyle atıyorsun. Smoke'ları böyle atıyorsun.
Smoke'a girelim.
Bir buraya.
Dinle. Smoke'a girelim.
Hayır smoke'ları böyle atıyorsun. Bir tane wall çekeceğiz elbow'a.
Tamam.
Elbow wall'u unutma sana zahmet Ege.
Hani
Beraber koşun şimdi. Durmak yok. Koş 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 koş.
flash atıyor, dikkat edin.
Elbow wall. Tamam.
Elbow wall evet.
Tamam.
Koş. Anti flash kalın biriniz go.
Ben smoke'ları bir elbow bir CT attım ama.
Sesleri salıyorum.
Abi Huka'ya lazımdı.
Sorry.
Orb basıyorum.
50 80 yazar. Ha. Dur açacağım Huka'ya.
Sorry.
Aşağı kurun bombayı.
Ben kuruyorum.
Tek atmışlar.
Direkt Fatih abimi zorbalıyorum. Arka kalabalık
Arka
Tamam, 5 stack
geliyorlar.
var, arka var.
atmışlar.
Tamam satmayın abi, güzel pozisyon.
Koşuyorum dolaba.
Ben TP'yi tutuyorum burayı ya.
Tamam gel yanıma.
Evet, buraya atacağım.
Fatih'le.
Ben burada yattım.
Vandalı var, onu vermemem lazım.
Elbow'a dikkat edin. Elbow'a dikkat edin. Fatih abicim bu smoke'larını hemen böyle hızlı atıyorsun, giriyorsunuz Huka'dan. 4 Huka. Ultini kullanabilirsin Uzay. Ben size buradan ok atacağım. Sonra long late oynayacağım.
Olur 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 yavrum.
Hızlı lütfen, birbirinizi beklemeden peş peşe girin. Giremezseniz de alın ki.
Neydi? Sandviç açacağım side içine. Sol size peekler burası, okey?
Uzay şerefini bırakır mısın oraya, ben alırım.
Berkan.
Hızlı koşun, hızlı koşun. Beraber Huka.
Face check mi atacağız? Ben smoke'umu attım bile.
Sesleri salıyorum yolda.
Ben aldım solu. Solu çek diyecek bombot. Sağ sol.
Sahip gördün, oyna.
Ona patlatma attım.
Geliyor.
Vur helal.
Tamam.
Nice, çok iyisiniz.
Benim spike gitmiş bir yere.
Wall lazım Ege.
Bak.
Wall City.
Bende o. Rahat ol. Heal var mı bana?
Wall City hemen.
Ege heal'in var mı?
Abi sen içeride kal.
Arkadaşım şöyle bir.
Gel gel.
At at kanka at.
Bariyer.
Tamam.
Heal'in var mı Ege?
Huka'ya dikkat edin.
İlkime lazım.
Huka'ya dikkat edin.
Al abi şunu. Tamam.
Thank you.
Rica.
3 tane
5 saniye smoke.
Kırıyorlar.
var kanka.
CT.
Kırıyorlar.
Kaç CT? Kaç CT?
Bakacağım ben.
Huka'ya dikkat edin. Tekrar söylüyorum.
Smoke geldi.
Gizlice bakmak yok.
Geçti sola bir.
Kartal, Aca Kaplan.
Biriniz flash bekleyebilir.
Tamam gelmiyorlar buraya. Bu kadarsınız takım, hadi ya.
Ben içindeyim smoke.
Sevleyin, ölmeyin.
Okey, döndük.
Kaçın. Döndüler. Smoke istiyorsunuz mu?
Orbu al abi, biriniz alsın.
Yok.
Ben alabilirim ya da.
Sen al. Tamam.
Smoke istediğinizde söyleyin.
Wall var burada galiba. Sakinleş şimdi, sakinleş.
Sakinleşeceğim, sakinleşeceğim.
Fatih abi tek başına shower'a git, biz short'tan gireceğiz. Sen de gel aşağı yavaş yavaş.
Tamam kardeşim.
Smoke'ları böyle düşüyorsun abi, sana zahmet.
Geldim geldim.
Tamam.
Shower'a bir tane, pardon lambaya bir tane cage'in lazım. Ayça gel yanımıza.
Köpek attı. Güzel info alıyor. Pozisyonlara geçin yavaşça.
Alamadı. Aldı. Gördü beni.
Drone açacağım şimdi. Trap kırıyorum bir
Smoke
Okey abi.
varsa.
hazır.
Go. Drone'ladım. Ayça cage'ini at buraya.
Sesleri salıyorum.
Backside işaretlemedim.
Neydi kötü attım ya.
Biri
Allah.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
sağımda burada.
Kur sen kanka.
117 vurdum CT. Lamba, lamba dikkat.
Geleceğim, alacağız orayı mecbur ya.
Verdi burayı, verdi.
Verdik mi?
O verdi. Heaven'a çıktı biri. Lambada kal sana zahmet Uzay.
Salalım, bu kalalım mı? Kaldım, okey okey.
Bir smoke'um olsa var ya.
Lambayı almaya çalışıyorlar.
Lamba 2. Ulan Flash'ı da çok kötü attı.
O 35.
Geldi geldi, yürüdü.
Ben o.
Gençleştim resmen.
2 yürüyecek. Bir tane daha.
Helal.
Chat'in canı az.
Yok ya.
Helal, o da orada, o da orada. Kopar kafasını Göksel.
Daha değil. Görüş sağlıyorum.
Allah
Çözemedi,
Yapma be!
abi.
çözemedi, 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 çözemedi. Geldik, geldik.
Helal helal.
Aldık.
Helal Göksel.
Aldık mı?
Patla patla patla.
Aldık.
Atla lan.
Patla hadi.
Sis atıyorum.
Ha?
Nice lan sana.
Helal! Göksel! Mantıklı. Yine wall vardır herhalde. Kıralım mı onu?
Tamam, B bitireceğiz. Helal, çok iyi abi.
Bana heal lazım.
Biraz sakin.
Resmen.
Heal lazım.
Wall'u kıralım ya.
Tamam, Walker dön.
Evet Egem, Egem üflesene bana Egem.
Ölme Ayça sakın.
Efe abi hemen al şunu.
Gel toplan B'ye takım.
Thank you.
Nerede?
B'ye toplan.
Cypher long'da.
Hemen belli etmeyin
Ultim de var benim ha.
Beni biliyor.
kendini.
Geri döndüm.
Tamam.
Tamam.
Elbow'u çağıracağız zaten.
Nade'im var.
Elbow atacağız.
Backside her şeye.
Tamam.
Hızlı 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 go. Orba alacağım, izin verin.
Sesleri salıyorum.
Bombayı bıraktım Ege.
Tamam.
Yakala.
Doğdum backside, backside.
Sadece iki tane. Ultledim onları.
Aa Yüksel vurdu beni. Spike düştü.
80 80. 80 içeride. Site öldü.
Çok iyi.
CT'de canı az. Yo, hiç vuramamışım. Helal.
Evet.
Bir tane daha City, last City, last City.
Tamam, kapalı kuruyorum. Kapalı. Ayça long'ta kalsana zahmet. Neyse.
Ben yakınım ya.
Tamam tamam.
Bence kalsın orada. Orada kalsın, çok iyi yeri.
Tamam kalk, kontağına çıkacağım Ayça.
Aynen. Elbow yürümüş olabilir ama.
Elbow gelirse
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Smoke elbow atıyorum. Attım attım.
Sis atıyorum.
At abi, tamam. Ben buna bakıyorum Ayça.
Kamerası var Ayşe.
atayım mı?
Helal.
Çok
Nice be.
Nice.
güzel.
Uzay sadece bomba tap dön.
Sky var. Kırdı. Kırdı kameramı.
Tam longa gelin beraber. Tam longa gelin hep beraber.
Var içeride var bir tane.
Ege buraya wall yine.
Burası.
Longa dur açtım.
Evet, oraya mı abi? Tamam.
Bu altı adam, bu altı.
Aldım yanına.
Bu altı.
Sesleri salıyorum.
Ben işaretledim onu. Trap var yanınızda.
Çıkıyor mu kaya ya kanka?
Abi atladı.
Helal. Bir tane daha site olabilir.
2 2 2 kuka gitme kanka.
Gitmiyorum.
Shotgun, shotgun uka.
Duruyorum.
Kuruyoruz Ayça, sendeyiz.
Geliyor.
Aldınız ya.
Ben Ayça'nın yanına dönüyorum. Pozisyon alır mısınız?
Ben sana
Wall'un var mı Ege?
Ayça gel Luka.
geldim.
Neyse tamam.
Ben nereye geçeyim?
CT atabiliyor musun wall'u?
Tamam. Geldim. Burada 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 burada.
Geldi.
Ah be. Abi iki UK dediniz
Bomba
Smoke açtı.
ya.
işaretlesenize. Bomba işaretler misiniz?
Tabii ki bende o iş.
İşaretledim. Default.
Biri arka geliyor.
Çözen yok yok.
Yok gibi, evet.
Aha. Kaç vurmuşum?
75 yemiş tam daha 75. Drone açacağım. Drone'la oynayın. Fatih abi önden.
Hazır şeylerim.
Az bekle.
Tamam geldi.
Fatih yürü önden abi.
Bomba dostum yolda.
CT bir işaretledim. Helal.
Bol arkası, bol
Güzel bol.
Gittim mi sandınız?
arkası. Burada.
Sen de ne abi istiyorsan.
Heal attım abi.
Daha hazır.
Ayça geldim lambaya.
Yakala.
Heaven aldım.
Çok iyisin takım, helal.
Burada kalayım diyor.
Hadi bitiyor ya.
Gençleştim resmen.
Heal var mı?
Satmayın.
Heal yok, heal yok. Atmıştım şey.
Ultisi var şeyin, Clove'un.
Böyle bekliyorum.
Tamam.
Arka gelemez değil mi?
Bakıyorum ben arkaya.
Gelemez.
İkisi de orada.
Heaven'a smoke düştü.
Sis atıyorum.
İkisi de orada.
Çekilin
Yok atacağım.
Bir Heaven.
yolumdan.
Görüş sağlıyorum.
İki Heaven, iki Heaven atladı backside.
Görüş.
Lamba, lambalar lamba. Geldi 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 Göksel.
80.
Lamba koşuyor, lamba koşuyor.
80 jet. Nice. Bitti oyun hadi.
Beklemeyin, bıçak atayım.
Göksel 40 helal.
Onu da ben alayım.
Helal.
Yedireceğim.
Umut'u nasıl aldım aşağı Berkan?
Go, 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 go.
Umut'u nasıl aldım
Hadi.
Let's go.
aşağı Berkan?
Helal lan sana.
Helal takım, helal. Helal.
<laughs>
Yuko mahvetti bizi ya.
Süpersiniz helal süper. Ve hanımefendi tabii ki.
Yuko mahvetti bizi ya.
Yuko ne oynadı? Oğlum Yüksel oynamasa çok rahat geçecekti. Ben de oynayamadım ha.
Evet. 6 enter atmışım ama. <laughs> Yuko beni 4'e 8 atmış.
İyisin.
Ben ne yapmışım?
İyisin oğlum Saydam.
X'de.
Tamam abi, Lupi kadar oynamışız işte yani. Ben şey zannettim ya.
İyisin.
Allah
O
<laughs>
Allah.
Ege Lupi de şey bir orada Radiant ha.
Ya biliyorum ya, biz konuşuyoruz ya, FIFA bir şeyler takılıyorduk. Demek ki biz de baba takılabilirmişiz abi.
Ben Yüce birim.
Bir tek Valo
Ben Yüce birim.
Helal takım be.
oynayabiliyor, boş ver.
Helal takım be.
Abi çok kasmayın zaten.
Diğer takımların maçı ne oldu acaba ya?
LP gelmiyor bu maçta.